Merhaba. 4 çarpı 4 çarpı 4 çarpı 4 çarpı 4. 5 tane 4'ün çarpımı verilmiş. Bölü 1 bölü 3 çarpı 1 bölü 3 çarpı 1 bölü 3 çarpı 1 bölü 3 çarpı 1 bölü 3. Burada da 5 tane 1 bölü 3'ün çarpımı verilmiş. Biz 5 tane 4'ün çarpımını 4 üssü 5 olarak, 5 tane 1 bölü 3'ün çarpımını da 1 bölü 3 üssü 5 olarak söyleyebiliriz. Şimdi burada baktığımda iki tane üslü ifadenin birbirine bölümü var ve bu üslü ifadelerin üsleri eşit. Dolayısıyla ben burada kuralımı bir hatırlamam gerekir. Eğer üsler eşit olursa A üssü x bölü B üssü x. Eğer üsler eşit olursa direkt tabanlar bölünüyordu. Yani A bölü B'nin x kuvveti olarak ben bunu söyleyebilirdim. O zaman biz burada üslerimiz aynı kalacak, tabanlarımızı böleceğiz. Yani 4'ü 1 bölü 3'e bölmemiz gerekir ve üssümüz yine aynı. Şimdi parantez içine baktığımda bir bölme işlemi var. Biz bu bölme işlemini yapacağız. 4 sayısının gizli paydasını koyabilirim. Bütün doğal sayıların gizli paydası 1'dir. Dolayısıyla 4 bölü 1 olarak yazabilirim ben bunu. Burada bölme işleminde örneğin A bölü B'nin C bölü D'ye tekrar bölümü veriliyorsa ne yapmamız gerekiyordu? Birinciyi aynen yazıyorduk. İkinciyi ise C bölü D'yi ise ters çevirip çarpıyorduk. Burada da o zaman birinciyi aynen yazacağım. Yani 4 bölü 1. İkinciyi ters çevirip yani 1 bölü 3'ü ters çevirirsem ne olur? 3 bölü 1 olur. Ters çevirip çarpıyorum ve bunun da 5. kuvveti. 4 bölü 1 ile 3 bölü 1'i çarptığımızda kesirlerde çarpma işleminde pay ile pay, payda ile payda çarpılıyordu. Dolayısıyla 4 çarpı 3 bölü 1 çarpı 1 üssü 5. 4 çarpı 3 12'dir. 1 çarpı 1 1'dir. Bunun 5. kuvveti. Biz nasıl 4 4 bölü 1 olarak yazdıysak 12 bölü 1'i de ben 12 olarak yazabilirim. 12'nin 5. kuvveti şeklinde cevabımız bulunur. Yani cevabımız D şıkkı. Merhaba. A eşittir 2 çarpı 2 çarpı 2 çarpı 2. B eşittir 2 artı 2 artı 2 artı 2 olduğuna göre A bölü B kaçtır şeklinde bize bir soru verilmiş. 4 tane 2'yi çarpacak olursak 2 çarpı 2 4, 2 çarpı 2 4, 4 çarpı 4 16. 4 tane 2'yi toplayacak olursak 2 artı 2 4, 2 artı 2 4, 4 artı 4 8. A'yı 16 bulduk, B'yi 8 bulduk. 16'yı 8'e böldüğümüzde cevabımız 2. Bunu üslü olarak nasıl tanımlayabiliriz?
16 2'nin 4. kuvvetidir. 8 2'nin 3. kuvvetidir. 2'nin 4. kuvvetini 2'nin 3. kuvvetine böldüğümüzde tabanlar aynı ise biz ne yapıyorduk? Hemen kuralımızı bir hatırlayalım. A üzeri x bölü a üzeri y. Tabanlar aynı, üstler farklı ise sen aynı tabanda birincinin üssünden ikincinin üssünü çıkarman gerekir. Yani burada da 4'ten 3'ü çıkarmamız gerekir. O da ne yapacaktır? 4'ten 3 çıkarırsak 1. Yani 2'nin birinci kuvveti. 2'nin birinci kuvveti kendisine eşit olacağına göre cevabımız B şıkkı. Merhaba. 7 üssü 2x eksi 6 eşittir 1 olduğuna göre x kaçtır şeklinde bir soru verilmiş. Burada 7'nin kaçıncı kuvveti 1'e eşittir? Bunu bilmemiz gerekir. 7'nin birinci kuvveti 7'dir. 7'nin ikinci kuvveti 2 tane 7'yi çarpacak olursak 49. 7'nin üçüncü kuvveti 3 tane 7'nin çarpımı şeklinde gidiyor. Ama biz 1'i bulmak istiyoruz. Yani küçük bir sayı. O zaman düşünmem gerekir. Bir sayının hangi kuvveti 1'e eşittir? Bir sayının sıfırıncı kuvveti 1'e eşittir. O zaman üssün 0 olması gerekir. Yani 2x eksi 6 eşittir 0 dememiz gerekir. Burada bu denklemi çözecek olursak eksi 6 karşıya artı 6 olarak geçer. Yani 2x eşittir 0 artı 6'dan 6, 2x eşittir 6. Hangi sayıyla 2'yi çarpacak olursak 6 olur. Dolayısıyla 2 çarpı 3 6 olduğundan x eşittir 3 diyebilirim. Yani cevabımız D şıkkı. Merhaba. X üssü 3 artı 2 çarpı x üssü 3 artı 3 çarpı x üssü 3 toplamının x eşittir 2 için x eşittir 2 için değerini bizden istiyor. Şimdi baktığımda burada bir tane x üssü 3 var. Burada iki tane x üssü 3 var. Burada da 3 tane x üssü 3 var. Toplam diyor. Hepsini topla diyor. O zaman 3, 2 daha 5, 1 daha 6 tane x üssü 3 var diyebilirim. X yerine ne koymam isteniyor? 2. Gelin koyalım. 6 çarpı 2'nin 3. kuvveti. Şimdi 2'nin 3. kuvveti yani 3 tane 2'nin çarpımı. 3 tane 2'yi çarpacak olursak 8. 6 çarpı 8 cevabımız 48 olacaktır. Yani cevabımız D şıkkı. Merhaba. 2 çarpı 2 üssü 3 artı 5 çarpı 2 üssü 3 eksi 6 çarpı 2 üssü 3 işleminin sonucu kaçtır? Şimdi buraya bakıyorum. Öncelikle 2 üssü 3, 2 üssü 3, 2 üssü 3 hepsi aynı.
2 tane 2 üssü 3 ile 5 tane 2 üssü 3'ün toplamı 2 tane buradan 5 tane buradan 7 tane yapacaktır. Dolayısıyla 7 çarpı 2 üssü 3 diyebilirim. 7 çarpı 2 üssü 3 eksi 6 çarpı 2 üssü 3. Aynı mantıkla düşünecek olursam burada 7 tane 2 üssü 3 var. Burada ise 6 tane 2 üssü 3 var. 7 taneden 6 taneyi çıkardığımızda kaç tane kalır? 1 tane. 1 tane 2 üssü 3 kaldı. Yani 2 üssü 3. 3 tane 2'nin çarpımıdır 2 üssü 3. Dolayısıyla çarpacak olursak 8 cevabımız olur. Yani cevabımız A şıkkı.